Burak bu evde bulunuyor. 4 gün boyunca bu evde saklanmış. Dolabın içinde JITAK tarafından bulunuyor.
Benim oğlanın yanına geldiğini görmedim. Yalnız dedim ki Erhan dedim, Erhan'a mesaj atmış.
Şöyle
Erhan demiş ki ben demiş senden bir konuşmam var demiş Erhan'a. Ondan sonra yani buraya girmiş. Buraya girdiğini görmedim. Arpa gün kayboldu çocuk. Buraya girdiğini kesinlikle görmedim. Vallahi de görmedim, billahi de görmedim hocam. Görseydim yani 5 günden beri annesi ağlıyor söylemez miydim?
Sizin isminiz neydi?
Ayşe Yalın.
Tamam. Bana orayı gösterir misiniz?
Gösteririz. Gelin buyurun.
Ayakkabılarımı var. Çıkartayım mı?
Gir gir gitsin öyle, gir gir.
Temiz.
Gir gel ayakkabılarından gir.
Evet.
Burası kullanmış. Gel.
Burak mıydı çocuğun ismi?
Ha Burak.
Burak'ın bulunduğu eve geldik şu anda. Burak bu evde. Abla
Bak buraya girmiş.
buraya girmiş. Peki hiç
Buraya girmiş, buraya oturmuş, yatmış. Burada 5 günden beri sen hiç.
yemek yemedi mi bu çocuk? Hiç çıkmadı mı?
Öbürkü odada ekmekler vardı benim sarılı.
Evet.
Öbürkü odadan ekmek almış bir tane. Bir de buraya su koymuş bak kendine. Benim kendi çocuğum, hani oğlan çocuğum bunu bilse her tarafa aramaya gitmez kesinlikle. Hani ben dedi bulsam dedi. Hani ben elimle bulmuş gibi getiririm anne, ben hani her tarafa beni götürüyorlar, arabadan indirip arabaya bindiriyorlar, oraya götürüyorlar, buraya götürüyorlar.
Evet.
Beni ondan sonra ben dedi kesinlikle dedi hani dedi ben dedi çocuğun nerede olduğunu bilsem söylemem mi dedi.
Evet.
Sen buradasın da ben, Ayşe abla ben burada sizin evde saklanıyorum. Hani anneme söylesen dise bana bir şey dise bir ipucu verse ben usulcacık annesine söylerim yani. Bana ipucu da vermedi. Ben burada olduğunu da bilmiyorum. Hatta dedim ki Erhan'a, Erhan dedim bakalım dedim oğlum dedim tavanlara falan bakalım dedim. Yoksa bizim eve mi sindi dedim.
Siz o çocuğun neyi oluyorsunuz peki Burak'ın? Bir şey oluyor musunuz?
Burak'ın bir şeysi olmuyorum ben. Burak hani bizim çocukla çok yatıp kalkıyor arkadaşı ya.
Ha. Evet arkadaş.
Devamlı buraya geliyor yani.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Evet, Burak 4 gün boyunca bu dolapta saklanmış. Peki saklanmasının bir sebebi var mı? Aile bir durumu var mı çocuğun?
Bilmiyorum hocam.
Yani öyle aile...
Ailesini bilmiyorum. Sadece hani saçına çizik atmış. Saçını kesip de buralarına çizik attığı için biraz bilmiyorum annesi okula böyle neden gidecek okulda öğretmen kızar diye annesi saçını kesmişler amcasından ikisi. Sadece duyuru böyle yani. Ben başka bilmiyorum hocam.
Tamam.
Abi 5-6 gün önce evet Arfa günü kaybolmuştu. Devletimizden Allah razı olsun abi. Hiçbir şeyleri eksik etmediler burada. Sağ salim bugün de bulundu abi.
Nasıl bulundu? Nerede bulundu?
Abi eski bir evde bulunmuş. Dolaptaymış kendisi. Bulundu. Şükür yani abi sağ salim bulundu yani.
Peki çocuğun orada kendi evinden kaçmasının veya saklanmasının sebebi ne olabilir diye tahminen düşünüyorsunuz?
Abi bir tıraş meselesi var ama çizik attırdı bir diye kızmış amcası herhalde. Sebep bunu söylüyorlar.